Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G videosuyla karşınızdayım. Klasik Mobil'in Livik haritasında bakalım ne yapacağız. Şöyle başlayalım. M P üç var şöyle. Hepinize güzel bir oyun çıkartmaya çalışacağım. Bu arada bunu salı günü çekiyorum galiba. Evet, salı günü çekiyorum. Çarşamba günü yayınlayacağım. Şöyle M dört yüzü de kaptık. Şöyle hemen silah seslerine gideceğiz. Biraz mermi alalım. İnşallah güzel bir oyun olur. Hakkını şöyle adama da alalım. Ses geliyor. Şöyle hemen alalım. Şöyle şarjörü fullleyelim. Bugün neler yapabileceğimizi bakalım. Neler yapabileceğiz. Hemencecik bir oyuna başladım. Sizi bekletmemek için. Adamı gördüm. Aldım. Şöyle hemencecik bir dürbün değişim. Tamam. Tamam. Öyle lootlara da bakalım. Bakalım. M yedi yüzü alacağım. Dur. iki lazım değil. Şunu hemencecik açalım. iki M yedi yüz. Hemencecik. Yeni bir loot bakalım hemencecik. Şarjörü fullleyelim. Öyle loot biraz. Of. Rezon düşene kadar hemencecik dürbünler takılı. Şöyle onları atalım. Rezondan çıkabilir miyiz? Çıkarız. Rezondan çıktık. Hemen güzel bir kill alacağız. Bakalım. Hemen kesmeden oynuyorum. Video uzun olabilir ama kesmeden oynayacağım. Şöyle hemencecik. Şöyle arkalarına var.
Altıma sıçtım oğlum. Nereye attın gördüm. Nereye attın? Hemencecik. Bomba geldi ya. Hoş. Hemencecik bir cam basalım arkadaşlar. Biraz çok yakına girdim. Hatta epey bir yakına girdim. Hadi be. Olsun, şey yapmıyoruz, hemen lobiye dönüp hemen bir daha başlayacağız. Hemen gidelim lobiye. Döndük, hemen başlayalım. Öyle bir bakalım. Evet, hadi başlayalım. Bu sefer güzel bir oyun olsun. Diğer adam olmasaydı zaten öldürüyorduk. Arkadaşlar birazcık hastayım. Gördüğünüz üzere sesim kısık. O yüzden hasta olsam da video çekmeye kararlıyım. Win almadan durmak yok. Ha, bu arada demeyi unuttum. Like atıp, like atıp abone olmayı unutmayın. Diyemedim lan. Like atarsanız beni mutlu edersiniz. Bu beğeni fazla olursa daha da çok gelecek. Eğer memnunsanız istediğin oyunuz, oyunları çekeriz. Şöyle hemencik bir başlasın. Ne güzel bir dans yapalım bakalım. Hmm, hemencik işaretleyelim. Şuraya atlayalım. Neresi olursa olsun. Orası kalabalık bile olsa arkadaşlar ben oraya atlıyorum. Her atladığım zaman oraya atlıyorum. Hemencik oraya atlayacağım. Şöyle haritayı kapatalım. Yan yan bakalım gidecek mi şöyle. Hızlı bir şekil.
Gider ya. Bu sefer bakalım ne olacak. Antik gizemi kapattılar. Antik gizem olsaydı videoyu orada çekecektim. Ama kapatmışlar. Kısmet burayaymış. Hemen buraya yapalım. Şöyle hemencecik Scar'ı kapalım. Şöyle hemencecik alalım. D P'yi değişeceğim. Tamam. Şurada aldım. Scar kalsın. Hemencecik silah bulalım. Ve adamlara yoğunlaşalım. Ses geldi bile. Öyle. Şunu da alalım. Üste bakalım. Zırh lazım bize. Zırh. Can kiti. Mermi. Burası da tamam. Öyle hemencecik bir bakalım. Şu yandan ses geliyor. O yana mı gitsek? Gidelim bari o yana bu seferlik. Sesim kısık geliyor. Dediğim gibi hastayım. Ama hasta olsam da video çıkarmak istiyorum. Bir ana kadar durmak yok. Adam gördüm. Gördüm arkadaşlar. Şey yapmanıza gerek yok da. Alan çok şey verdi. Arkalarından dolaşmak istiyorum. Ve arkalarından dolaşırsak çok güzel. Öyle. O gördüm. Biraz adrenalin yaşayalım. Haydi be, bayıldın diye bıraktım ya. Burası tamam. Orada biri daha öldü. Bakalım kim öldü. Takım arkadaşı da öldü. Neredesin sen? Neredesin? Öyle mencicik. Allah Allah. Can kitini de alalım. Çoğu şeyi alamıyoruz. Niye ya? Şu kırk bir şeyler falan atalım. üç x aldık mı? Aldık. Can kiti alalım bari. Alınmıyor ama olsun. Şöyle devam.
Bu el alacağız abi win. Bu el arabaya binince çok kill alamıyorsunuz. Doğru, şu işaretimizi kaldıralım. Acaba şu kalabalık dolaşalım. Allah kaya. Şöyle hemen uçalım. Adam mı var? Aha. Şöyle hemen çıkarsa çok güzel. Aha. Belki de. Dur ya, yanlışlıkla. Oraya, oraya mı geçsin? Kaçma be, kaçma be. Yok. Yok. Abi bir vuramadık ya. Ses geldi. Ay gördüm. Ses mi geliyor? Ay gördüm seni, gördüm seni. Arkadaşlar pushluyorum. Tamam, şöyle atlayayım. Can gitmedi, çok güzel. Çok güzel. Birinin beyni tamam. Hadi be. Aa, biri daha geldi. Biri tamam.
Orada birini kaldırıyor. Gördüm seni ha. Şöyle hemencecik bir bakalım. Ne alabiliriz? Çantamız dolu. Şurada kar görmüşüm galiba. Yanlış görmediysem eğer. Şurada evet kar. Karı çok severim abi. Şu sargı bezini at, şunu al, şunu alamadım mı? Tövbe. Dur şu dürbünü de açalım. Dört takalım buna. Dur şarjör fullleyelim. Öyle hemencecik fullleyelim. iki x dürbünü de takalım. Alana doğru gidelim. Ya drop var, drop'a gidelim. Böyle o. Abi kayma da. Da o drop alınmıştır. Yenisine gidelim. Şunu hemencecik alalım. Bu da şey en azından. Daha yüksek. Aynen. Kalan on üç kişi. Dur. Aa. Aa. Ne güzel bir bagile. Bagile. Yedin yedin yedin. Yedirmem. Hadi be kaçtı. Hayır abi vurma. Alamazsın. Hayır. Hayır. Öldürebilirsin ama sana izin vermem. Kalleşlik yaptın, kilimi çaldın. Neredesin sen? Kafanı çıkar. Aha. Gördüm seni. Çıkar o kafayı. Hadi hadi ya. Hadi be. Alan geldi hadi be. Yok abi. La la la. Gel lan buraya. Gitti be. Uy. Tüh kaçtı. Ne güzel de sıkmıştım ya. Ama arkasından gideceğim. Şey yapmayacağım. Ona fırsat vermeyeceğim.
Aa, buradaymış. Hop. Gördüm seni. Gel ya. Şanssızlığa bak ya. Adamın canına bak ya. Tamam, bugünlük bu kadar arkadaşlar. İyi günler diliyorum. İyi akşamlar. Hadi görüşürüz.